Evet, bugün seksenler set günümüz. Şu anda seksenler setimizin burası girişi. Gördüğünüz gibi çardağımız burada. E, kapı girişimiz burası. Asla ziyaretçi kabul edilmiyor. Şimdi içeri gireceğiz. Diğer yerleri size böyle yavaş yavaş seksenlerin çekilen yerlerini göstereceğiz. seksenler setine girişimiz mutlaka her oyuncunun, çalışan teknik arkadaşlarımızın ateşi ölçülüyor ve maskeli giriyoruz. Sıra. Ve ateş ölçüldükten sonra Selim Bey bizi burada karşılıyor. Elimizi dezenfektasyon yapıyoruz. Ve ayrıca tekrar burada setin içinde her köşede yine ayrı bir güçlü bir dezenfektasyon var. Ne var? Dezenfektasyon var. Arkadaşlar biz sete gelmeden önce set geceden bu gördüğünüz cihazla setin her yeri, kostüm odasından makyaj odasına kadar, reji odasına kadar, sahnelerimizin olduğu yere kadar bu cihazla temizleniyor. Palmera'ya teşekkürler. Burası da kostüm odamız. Tabii herkesin kostüm odası farklı. Bunlar da benim kullandığım kostümler. Birazdan kostüm giyip makyaja geçeceğim.
Faruk onu almış gene ona vermiş.
seksenler ekibi tüm güzelliğini, kuaförümüz Fatih Bey ve makyözümüz Yağmur ve Ayten Hanım, değil mi?
Gördüm onu. Biliyor musun? Azap çektiriyor.
Evet. Ayten Çorbacıoğlu ve Yağmur Şahin.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Şimdi.
Evet, şimdi ilk sahnemizi çekiyoruz.
Ben en son buralarda kalmıştım diye hatırlıyorum.
Kameralar hazır. Mangalımız hazır.